Sanem? Ablacığım nereye?
Şey, Yiğit defterimi getirmiş de onu alacağım. Uzun sürmez.
Aa.
Geçebilir miyim?
Evet, tatlı sohbetinizi bölüyorum. Hayırdır?
Yiğit bir şey konuşmak istiyormuş benimle de. E, mesaiden dolayı haberi de olmadığı için aslında. Bu şekilde.
Ah be Yiğit ya, ne çok şey düşünmüşsün sen ya. Bu akşam bayağı bir yoğunuz maalesef. Bu iş dışındaki mevzuları, meseleleri, falanları filanları başka zaman halletsek olur mu Sanem Hanım?
Aslında bu da işle ilgili bir mesele. Seni bıraktığım zaman alt katın kiralık olduğunu fark ettim. Ya ben de daha fazla zaman kaybetmek istemedim. Görüştüm ve kiraladım. Yani yayın evinin yeni ofisi için yerimiz hazır Sanem.
Pardon, yayın evimiz, yerimiz, şuyumuz, buyumuz derken.
Sanem'e iş teklif ettim ve kabul etmesini umuyorum.
Hadi ya, öyle mi yaptın? İşi var zaten Sanem'in.
Geçici bir süreliğine. Yani teklifleri değerlendireceğim. Düşüneceğim.
Benim de istediğim bu zaten. Ya acele etmeye gerek yok. Sadece düşün. Ee, siz yoğunsunuz. Ben daha fazla rahatsız etmeyeyim. Görüşürüz Sanem.
Görüşürüz Yiğit.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Sanem, ee, sunum alıp odama gelir misin? Yarın önemli bir gün biliyorsun. Maazallah bir aksilik çıkar falan. Son bir tur her şeyin üzerinden geçelim.
Tabii geçelim. Hemen getiriyorum.
İşimizi sağlam alalım.
Ay, sen bana güvenmemeye devam et.
Kolaylıklar dilerim.
Can Bey. kırk tane slide var. kırk kere geçtik, kırkının üzerinden de. Ee, ben geçtim, Deren Hanım geçti ve ilgili herkes geçti.
Yani?
Yanisi tekrar kontrol edip vakit kaybetmeyin bence. Çünkü yapacak daha önemli ve özel işleriniz de olabilir.
Benim şu an en önemli işim seninle bu sunuma bakmak.
Aha.
Ee, benimle bakmak diyorsunuz.
Evet. Yani seninle başkasıyla fark etmiyor. Boşta sen vardın, seni çağırdım.
Bu şekilde oldu. Ee, ben bavulunuzu falan hazırlarsınız diye düşünmüştüm. Yani Red Mode lansmanından sonra kaçar, e, koşarcasına gideceğiniz için sizi düşündüm yani.
Sen bunları düşünme Sanem. Ben belki hiç bavul yapmam. Hiçbir şey almam, eşya falan. Zaten çok meraklısı değilim. Oraya gider sıfırdan yeni baştan her şeyi edinirim ben kendime. Sen buraları düşünme. Tamam, ben hızlıca yaparım bir şeyler. Belki bir sırt çantası alır öyle giderim yani. Tamam mı? Dert etme sen bunları. Sunum başlatabilir misin?
Tabii başlatırım.
Tamam bunu geç.
Bu çok güzel.
Fena değil, geç. Bu olur. Tamam bunu da geç. Bunu okudum zaten. Bu olur.
Hı hı.
Bunu da geç. Bunu da geç. Geç. Ha burada dur. Dur dur dur. Bunu bir okuyayım. Yiğit'in iş teklifini kabul edecek misin?
Hangi teklifini?
İş teklifini Sanem, hangi teklifini aldım? Başka teklifim var sana benim bilmediğim. Ahlaksız bir teklifim var. Hangi teklifi? İş teklifi tabii ki ya.
O ne demek ya? Başka ne, ne teklif edecek bana? Aa, pardon da hangi sıfatla bana bunu soruyorsunuz?
Ya başlatması badanı tanımadığın etmediğin adam buraya geliyor abuk subuk konuşuyor, bir sürü şey söylüyor ya. Allah Allah ya, ben senin bir kere mutsuz olmanı, başına bir şey gelmesini istemem yani.
Siz Balkanların dağına, tepesine, oralarına, buralarına gittiğinizde ben zaten burada kendimi koruyor olacağım. Ben kendi başımın çaresine bakarım burada.
Tamam ben yurt dışı numaramı bırakırım sana.
Ben yurt içi numaranızdan hiçbir hayır görmedim. Yurt dışında hiç istemiyorum ve umutlu da değilim bu konuda. Çok teşekkür ederim.
Sanem bak benimle atarlı giderli böyle konuşma. Tamam? Atar gider böyle atar atar konuşma benimle bu tavırda. Tamam mı? Ben hala senin on dört gün boyunca patronum yani.
Eh yeter ama ya. Yeter, yemin ediyorum şimdi çıkacağım iş yerine psikolojik şiddet uyguluyorlar. Mobbing var diye bağıracağım.
Hadi çık.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Siz bu gidişle Balkanlara değil Tekirdağ cezaevine gidersiniz ancak.
Sen benim Balkanlara gidecek olmama taktın değil mi bu kadar? Sırf bana inat olsun diye böyle hoşuna gitmeyecek, sevmeyeceğin böyle işleri kabul etmeye kalkma Sanem. Mutsuz olursun yani.
Ben, ben çünkü şu anda çok mutluyum değil mi? Sevgilimden ayrıldım, işimden istifa ettim. Ben şu anda o kadar mutluyum ki. Aman beni hiçbir şey mutsuz etmesin ne olur.
Sanem.
Can Bey, bence biz bunun üzerinden titizlikle geçelim. Ne diyordunuz siz? Double, double check yapalım bunun üstünden neyse. Ee, bir aksaklık olmasın, bir sorun çıkmasın. Seyahatinizin önüne geçmesin, canınız hiç sıkılmasın. Buyurun. Buyurun double check.
Şu tuşa şöyle basıp durma. Asansörde de böyle insanlar sabırsız, kapılar bir an evvel kapansın diye basıyorlar o tuş, o, o bozuluyor. Oradaki tuş da asansörde en çok bozulan tuş o tuşmuş mesela. Sen de şu an ona o muameleyi yapıyorsun. Bozuldu o tuş.
Sizin geçen asansör tuşunu bozdunuz gibi mi?
Tam basma ona öyle.
Peki.
Basma o tuşa, tam bırak.
Bozuldu şu an bu tuş. Ben nasıl?
Geriye doğru gidin o zaman.
Benim geri gidim yok işte, anladın mı? Benim geri geri giderim yok ve geri vitesim yok.
Onu ben çok net anladım.
Geri git, gidemiyorum.
Arkanın...
Bunu da bozdun, ileriyi de bozdun şu an sen.
Tabii. Yo, yo, siz yeni bir tuş çıkarırsınız bunun içinden ya. Olur. Mine Hanım, Can Bey, ben size bir şey söylemek istiyorum.
Buyur Sanem.
Ee, Sanem, değişiklik için pek vaktimiz yok gibi, haberin olsun.
Yok, değişiklik önermeyeceğim. Ee, bu sunumu bence Deren Hanım yapmalı.
Aa, neden? Ay sen gayet iyi yapıyorsun bu işi.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle ama e, biz Deren Hanım'ı bu süreçte çok kırdık, çok üzdük. Siz de biliyorsunuz olanları. E, Deren Hanım ne yaptıysa kampanyayı alabilmek için yaptı. Ve seninle benim aramızda olan yani sıkıntılar yüzünden bu oyuna dahil olmuş oldu aslında. E, bu kampanya çok hakim. Kesinlikle bu kampanya çok emek verdiğini düşünüyorum. Ve bu sunumu yapmayı çok hak ediyor.
Deren, ha? Ne dersin?
Yani olabilir. Bilmiyorum.
Tamam, haklısın.
Yalnız e, Mine Hanım, e, mister McKinnon bildiğim kadarıyla bu sunumu özellikle Sanem'in yapmasını istemişti. Yanılıyor muyum?
İyi, yani aslında öyle.
Hatta ne dedi? Canlı yayında bağlanacağım dedi.
Hmm, evet Can. Sanem'in kesinlikle sahnede olması lazım. Şimdi son dakikada McKinnon'ı sinirlendirecek bir şey yapmayalım.
Ya.
Ee, tamam, şöyle bir çözüm bence söylemek istiyorum size. Deren, Sanem birlikte yapsınlar. İkiniz birlikte sunun, olur mu? Hı?
Olabilir.
Bence okey. Herkes için win-win. Ne dersiniz?
Harika.
Bence de okey. Ne dersin Sanem?
Evet, süper olur. Tamam.
Bir parfüm yaratmak zorlu bir yolculuktur aslında. O parfümü sizlere sunmayı tasarlamak daha zor bir yolculuktur. Aslında her şey bir yolculuktur. Hayatın ta kendisidir yolculuk. Geçtiğimiz durakları bilmediğimiz, bizi nereye taşıdığından emin olmadığımız gizemli bir hayattır. O yüzden biz ne diyoruz? Bütün kadınları cezbetmeye çağırıyoruz. Meydan okumaya davet ediyoruz. Ve iz bırakmalarını istiyoruz.
Bağırma, yavaş yavaş.
Hayata ve erkeklere. Ve her şeyin sonunda ulaşılmaz olun.
Kaçarak değil ama. Güçlü bir dağ zirvesi gibi orada dimdik durarak. Ancak sizi hak edenlerin ulaşabileceği bir noktada. Teşekkür ederim.
Evet değerli misafirlerimiz, hiçbir yere ayrılmıyorsunuz çünkü daha eğleneceğiz.
Finali yine doğaçlama yaptı her zaman olduğu gibi. Yani aylarca sunuma çalışılsa da o final kısmı mutlaka bir doğaçlama falan oluyor yani.
Bravo. Çok iyiydi.
Beğendiniz mi?
Sanem bayıldım. O kadar güzel, o kadar akıcıydı ki ablacığım. Vallahi çok güzeldi.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Evet. Yani ucuz atlattık bunu.
Onlar hep yazdı, biz onları hep.
Evet, Muzo sesi söyledi.
Evet.
Çok güzel bir konuşmaydı. Anlamlı.
Teşekkür ederim. Can, aslında ben sana...
Sanem, ya tebrik etmek istiyorum seni. Gerçekten o kadar güzel bir konuşmaydı ki. Yani resmen doğaçlamalarla patlattın herkesi.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli konuklarımız, gecenin grubu Sweet Case.
Ya Can, ben bu grubu hatırlıyorum. Bunlar senin arkadaşlarındı.
Evet, evet benim arkadaşlarım.
Evet, biz konserlerine gitmiştik daha önce.
Ben gittim.
Hatırlıyorum.
Oturdum düşündüm kendi kendime beni. Ne çabuk geçti zaman. Unuttum her şeyi, başka biri vardı. Şimdi bambaşka biri. Önce bir ayna söyledi.
Bunun sebebini. Öyle günler var ki yalnızlıktan sıkıldım. Öyle günler oldu ki tanıdım, herkesi aradım. Şimdi sen varsın ya, umurumda değil dünya. İster su gibi aksın zaman, benim her şeyim tamam. Sen varsın ya, umurumda değil dünya. İster su gibi aksın zaman, benim her şeyim tamam. Oturdum düşündüm kendi kendime seni. Neredeydin daha önce? Beni çok beklettin, sendeki her şey benim olsun diye. Çok dua ettim, bunu çok istedim. Öyle günler var ki yalnızlıktan sıkıldım. Öyle günler oldu ki tanıdım, herkesi aradım. Şimdi sen varsın ya, umurumda değil dünya. İster su gibi aksın zaman, benim her şeyim tamam. Sen varsın ya, umurumda değil dünya. İster su gibi aksın zaman, benim her şeyim tamam.
Can, lansmandan sonra konuşabilir miyiz?
İyi misin anne? Ha? Anne.
Ah, biraz başım dönüyor, midem bulanıyor da.
Tamam, tamam.
Ay bir hava, hava mı alsa biraz?
Ee, Emre sen toparlarsın, buraya çıkalım.
Ay çıkalım, hadi çıkalım.
Çıkalım. Ben götüreyim sen kal.
Hayır hayır, ben Can'la giderim, tamam.
Tamam hadi. Hadi sana emanet olun.
Tamam ben ben de geliyorum, böyle bırakamam.
Gel canım gel.
Var mı, iyi misiniz?
Ne oldu, konuşabildiniz mi?
Bazen vazgeçmeyi bilmek gerekir değil mi? Demek ki neymiş? Zorlasan da olmuyormuş, serbest bıraksan da. Tek yapabileceğin zamana kendini bırakmak. Bir yerde okumuştum. Hayat biz planlar yaparken başımızdan geçenlerdir. Direnme, karşı koyma, kabullen ve devam et. Şartlar değiştiğinde yeniden görüşürüz.
Sen öldün derken anlamalıydım gözyaşlarından. Vazgeç dedin, olmaz dedin, beni boş ver dedin ya. Sen öldün derken anlamalıydım gözyaşlarından. Vazgeç dedin, olmaz dedin, beni boş ver dedin ya.
Bunları hallederiz, tamam mı?
Günaydın. Erkenci kuş.
Günaydın. Ee, Can Bey, bana bir daha o şekilde hitap etmenizi istemiyorum.
Ne diye hitap edeyim istersin?
Sadece günaydın diyebilirsiniz. Sanem Hanım da olabilir. Can Bey diyorum çünkü ben size.
Günaydın.
Sabah sabah ya.
Yiğit, erkencisin.
Ee, yapılacak çok iş var. Ofisler bir an önce faaliyete geçsin istiyorum. Artık alt katınıza taşındığıma göre sık sık görüşeceğiz Can Bey.
Ne mutlu bize ya.
Aslında çok uzun sürmeyecek komşuluğunuz. Ee, Can Bey iş için Balkanlara gidiyor çünkü.
Balkanlara mı?
Evet. Çok güzel, uygun bir iş teklifi aldı. Onu değerlendirdi.
Evet, evet, evet. Ama Sanem sen konuştuğumuz gibi burada çalışmaya devam etmek durumundasın.
Bu konuda yanılıyorsunuz çünkü e, ben de burada çalışmayacağım. Yiğit'in teklifini kabul ettim.
Kabul mü ettin?
Ne yaptın?
Kabul ettim.
Polen senin ne işin var ya burada sabah sabah?
Yaptığın her şeyden neden en son benim haberim oluyor acaba?
Sana da günaydın ablacığım.
Abla mı?
Gel bir öpeyim ya.
Kanada'da yaşayan kardeşim. Daha önce de bahsetmiştim zaten.
Evet bahsetmiştin de Kanada'da eğitim görevlisi demiştin. Yani İstanbul'da yayıncılık işine girmiş falan filan dememiştin.
Vallahi bu yayıncılık işinden benim de yeni haberim oldu. Babam söyledi sağ olsun.
Babam döndü mü İstanbul'a?
Yok, geçen hafta İtalya'ya uçtu. Dün telefonla konuştuk. İşte biz de böyle birbirinden bir haber, bir aileyiz gördüğünüz gibi.
Öylesiniz böyle.
İtalya, Kanada, İngiltere ne kadar dünya vatandaşı bir aile. Bizimkiler de sizinki gibi mesela. Vefaya Boza'ya gidiyoruz biz. Sarıyer'e böreğe düşüyoruz genelde. Biz de uluslararası bir aileyiz.
Sen o cansın.
Ha ya benim.
Gezgin Can. Polen bahsettiğin. Fotoğraf falan çekiyor demiştin ama öyle balta girmemiş ormanlara gidiyor demiştin. Bir ajans sahibi olduğunu hiç düşünmemiştim.
Nasip kısmet ya hayat işte ne yapacaksın?
Vallahi benim de hiç aklıma gelmemişti.
Zaten ee, boş boşuna düşünmeyin. Gidiyor. Balkanlara gidiyor. Kendine bir orman aldı.
Şöyle ortaya.
Ee, seninle biraz konuşabilir miyiz Yiğit?
Olur tabii olur ama ben önce müsaadenizle bir Sanem'i kaçırayım. Kendisi az önce resmi olarak iş teklifimi kabul etti de. Çalışmaya başlamadan önce bir şeyler konuşuruz.
Olur, nerede konuşalım? Oturup konuşalım.
Tabii ki benim yeni ofisimde.
Tabii ki.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyurun buyurun.
Ee, Can'cığım biz de bir sabah kahvesi içsek mi?
Odama geçelim.